Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Manisa Kent Park'tayım. Bugün yeni öğrendiğim bir video hakkında bilgi vermek istedim. Üzerimizdeki gömleğin veyahut da elbisenin renk değiştirme şeklini göstereceğim. Bunu nasıl yapacağız? Üzerimizde biliyorsunuz insan teninde olmayan mavi ve yeşil renklerden herhangi bir elbise olması lazım. Ben de bugün dışarı çıkmadan, çocukları parka getirmeden önce mavi bir gömlek buldum. Ve bunu deneyeceğiz bakalım arkadaşlar. Bunu kendiniz değişik yapabilirsiniz. İstediğiniz renkleri uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi bunun için ilk önce mavi ya da yeşil tonlarda insan teninde bulunmayan renkler olması lazım. İsterseniz buyurun nasıl yapacak videomuza geçelim. Bu arada kullanacağımız program VN. VN programını tavsiye ederim. Bu konuda gayet iyi. Buyurun.
Evet arkadaşlar, VN programını açıyoruz. Daha sonra aşağıdan o artıyı tıklıyoruz. New Project diyoruz. Ve çekmiş olduğumuz videoyu alıyoruz. Ve Add diyoruz. Şöyle bir videomuza bakalım. Şimdi burada her parmak çırpma hareketinde renk değişikliğini yapacağız. Ama onun öncesinde şu Tap to Add Sticker dediğimiz yere tıklıyoruz ve buraya aynı videoyu tekrar ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi ekranda ikinci bir videomuz var. Fakat bunu kenarlara eşitlememiz lazım. Bunun en hızlı ve pratik yolu Fit butonuna bastığınızda otomatik bunu etrafına ayarlıyor. Şöyle devam ediyoruz. Evet, şu an için alttaki orijinal videomuz, üstte yine aynısını ekledik. Şimdi ne yapıyoruz? Üst şerit seçiliyken aşağıdan Chroma diyoruz. Chroma'yı tıkladığımızda Picker'dan şöyle daireyi tutuyoruz ve üzerimizdeki renk mavi ya da yeşil neyse ona getiriyoruz ve aşağıdan OK diyoruz. Şu an çalışma alanımız hazır. Şimdi burada ne yapacağız? Her parmak çırpma hareketinde renk değişikliği yapacağız. Şöyle iki parmağımızla tutarak şeridi, videoyu açıyoruz. Daha detaylı çalışabilmek için. Şimdi çayımızı içtik. Şöyle indirdik.
Şimdi parmak çırpma hareketimiz nerede başlıyor? Şurada başlıyor. Ve burada çırptık. Şöyle. Buraya bir split diyoruz. Kesiyoruz burayı. Pardon, yanlış yer oldu. Aşağı şerite tıklıyoruz ve split diyoruz. Burada birinci hareketimiz. Daha sonra ikinci hareketimiz için. Evet. Burada ikinci hareketimiz. Devam ediyoruz. Burada üçüncü hareketimiz. Devam ediyoruz. Burada dördüncü hareketimiz. Nerede renk değiştirmek istiyorsak o bölümleri kesiyorum arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyoruz? İki elimi çırpma hareketimde, yani alkış hareketimde tam şurada olsun. Buraya da bir şerit kesiyoruz. Split diyoruz. Ve daha sonra bitti. Buraya da bir split diyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? En başa geliyoruz. Evet. Şöyle en başa geliyoruz. İlk renk değiştirmemizi burada yapacağız. İlk kestiğimiz şeridi tıklıyoruz. Ve burada filter dediği bir buton var. Onu tıklıyoruz. Üst tarafta Adjust'a tıklıyoruz. Burada ise son tarafta Hue var. Hue'yi tıkladıktan sonra aşağıdaki ayarlardan rengini değiştiriyoruz. İlk rengimiz bu olsun. OK diyoruz. Sonra devam ediyoruz. İkinci şerite geliyoruz. Yine aynısını filter diyoruz. Adjust diyoruz. Burada Hue diyoruz. Bunu da farklı bir renk yapalım. Şöyle yapalım. Buna da OK diyoruz. Üçüncü şerite geldik. Üçüncü şerite de yine filter, adjust, Hue'ye geliyoruz. Bunu da şu tarafa çekerek şöyle bir şey yapalım. Dördüncüye geliyoruz. Yine aynı seçtikten sonra filter, adjust, Hue ve burada da şöyle farklı bir renk yapalım. Ve dördüncüsünde el çırpma hareketimiz filter, adjust, Hue, şöyle kahverengi gibi bir şey olsun. OK diyoruz. Evet. Evet, şöyle bir bakalım arkadaşlar. Videomuz başladı.
Evet. Birinci renk, ikinci renk, üçüncü rengimiz, dördüncü rengimiz ve beşinci rengimiz. Burada bitirdik. Şimdi buradaki bazı renklerden dolayı ne yapıyoruz? Şu üstteki şerite tıklıyoruz ve burada kromayı tıklıyoruz. Burada rengimizin yoğunluğunu biraz açıyoruz. Picker değil, sadece aşağıda intensity var. Bunun yoğunluğunu biraz artırıyoruz arkadaşlar ve OK diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar bakalım. Şöyle hızlandırayım biraz. Evet, burada fazla yapmışız arkadaşlar. Kromayı tıklıyoruz. Şöyle yapıyoruz. OK diyoruz. Aynen. Evet arkadaşlar. Şunu siliyoruz. Şunu da siliyoruz. Evet. Videomuz neredeyse hazır. Evet arkadaşlar, videomuz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine değişik bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada abone olup yorum yapıp beğenirseniz sevinirim. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Destekleriniz gerekiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun.